Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları suç örgütü değil, nezih bir arkadaş grubudur.
Mahkeme kararları ve hukukçular ortada bir suç örgütü yok diyor.
bin dokuz yüz seksenlerden bu yana on iki ayrı mahkemenin arkadaş grubumuzun suç örgütü olmadığını söyleyen kararları bulunmaktadır. Aynı suçlamadan tekrar tekrar yargılanmak zaten kanuna aykırıdır. Türkiye'nin önde gelen hukukçuları ve ceza kanununu yazan profesörler, arkadaş grubumuzun suç örgütü olmadığına dair çok sayıda bilimsel görüş bildirmişlerdir.
Sözde suç örgütü hiyerarşisi ortaya konamadı, çünkü suç örgütü değiliz.
Suç örgütü suçlaması için, planlı bir iş bölümünün delilleri ile net olarak ortaya çıkarılması gerekir. Davamızda şikayetçiler, itirafçı sanıklar, emniyet fezlekesi, iddianame ve hatta savcının esas hakkındaki mütalasında birbiriyle çelişkili yapılanmalar ortaya konmuştur. Çünkü hepsi gerçek dışı hayal ürünü iddialardır.
Davada, amaç suç gösterilemedi, çünkü yok.
Yasalarımıza göre bir suç örgütünün var olabilmesi için ortada bir amaç suçun bulunması zorunludur. Yargıtay öncelikle amaç suçun işlenip işlenmediğine bakmaktadır. Arkadaşlarımızın bir araya geliş amacı inançlarını paylaşmaktan ibarettir, suç işlemek değildir. Nitekim iddianamede sözde suç örgütü iddiasına ilişkin bir amaç suç gösterilmiş değildir. Çünkü böyle bir suç yoktur.
İslam'ı yaymak ya da lüks bir yaşam sürmek suç değildir.
İddianamede sanıkların İslam ahlakını dünyaya yaymak, İslam'ı tebliğ etmek veya lüks içinde yaşama gibi gayelerle bir araya geldiği söylenmektedir. Bunların hiçbiri kanunlarımıza göre suç değildir. Savcılık, hukuki kimliğinin dışına çıkarak dini konularda kendince sübjektif tespitlerde bulunup bunlarla arkadaşlarımızda suçlamaya çalışmıştır. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarımızın katıldığı faaliyetler devletimizin bilgisi ve onayı ile yapılmıştır. Birçok faaliyete devletimizin üst düzeydeki görevlileri bizzat teşrif etmiştir. Farklı yaşam tarzına sahip olmak suç değildir. Arkadaşlarımızın yasalara uygun şekilde yürüttüğü faaliyetlerin sözde suç örgüt kapsamında değerlendirilmesi hukuka aykırıdır.